Bizler Meral Akşener'in nedenli bir Kürt düşmanı olduğunu iyi biliyoruz Kürtler olarak. Size soruyorum ey HDP'li Pervin Buldan ve onun arkasındaki sempatizanları. Tarihi boyunca Kürtlere zulüm etmiş, işkenceleri layık görmüş, faili meçhul cinayetlerin arka altında imzası bulunan bir kadının, bir Kürt düşmanının içinde bulunduğu ittifaka İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da belediye kazandırıp bu Kürt düşmanlarını sevindiren, Kürtlerin oyuyla bunlara belediye verenler Kürt düşmanı değil mi? En büyük Kürt düşmanları siz HDP'lilersiniz. Kürtlerin kanını oluk oluk akıtan CHP'lilere, İyi Partililere gidip İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i peşkeş çektiniz. Sırf Erdoğan'ı devirmek için. Devirmek istediğiniz Erdoğan yasak olan Kürtçe kasetleri serbest etti, Kürtçe televizyonlar açtı, Kürtlerin yaşadığı coğrafyalara iş makinelerini yıktı, oraya dünyanın hizmetini götürdü. Kimi kandırıyorsunuz kuş kadar aklınızda? Her ikiniz de birbirinizden beter Kürt düşmanısınız.